Selamünaleyküm. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bakın şöyle dağ yapımını göstereceğim. İster havlularınızda, ister tülbentlerinizde, namaz örtülerinizde kullanabilirsiniz. Şöyle bakın. Çok güzel bir dağ modeli. Ben üçlü olarak yaptım. Siz ister şu şekilde arttırarak, bakın yanına bir tane daha yaparak böyle üçlü, dörtlü daha da yükseltebilirsiniz dağlarınızı. Ben bu şekilde yaptım. Hemen size anlatımını yapalım beraberce. Sizler de fikir olmuş olsun. Şöyle bakın. Aralarında ben 16 tane zürafa gittim. Şöyle 15. zürafadayım. Bir tane daha yapıyorum. Ve şu dağımızı yapacağız. 16 tane ara yolumu gittim. 17. zürafaya şöyle oluşturdum. Tekrar geriye döndüm. 3 tane küçük pıpırık yapıyorum. Bakın. Oldukça küçük olması gerekiyor. 1 2 3. Birinci yaptığımız bakın pıpırağa tekrar geri dönüyoruz. Bakın. Şimdi buradan arttırma yapıyoruz. Bakın. Yanındakine geçtik. Bir yanındakine geçtik. Buradan da arttırma yaptık. 3 tane pıpırığımız 4'e çıktı. Şimdi yine en baştaki pıpırığa geri dönüyoruz. Yine aynı şekilde artırma yaparak Bakın. Toplam 5 tane pıpırık oldu. Şimdi bakın aynı yere ipimi indiriyorum. Bakın. Şöyle arasında 4 tane zürafa gideceğiz. 1, 2, 3, 4. 5. zürafaya yine aynı şekilde örneğimi oluşturuyorum. Yine başlangıç olarak 3 tane bakın pıpırığımı yaptım. Bakın yine aynı şekilde başa dönerek şöyle bakın ipimi sabitledim. Başa döndüm. Yine başta arttırma yapıyorum. Bakın bu sefer 4'e çıktık. Yine aynı şekilde burayı da beraber yapalım. Bu sırada da 5'e çıkacağız. İstediğiniz kadar dağınızı bu şekilde büyütebilirsiniz. Mesela bu şekilde yanına bir tane daha, bir tane daha yaparak bu şekilde yukarıya doğru çıkabilirsiniz. O size kalmış bir tercih. Şöyle bakın iki tane dağımı oluşturdum. Şimdi üst kısmını yapacağız. Beraberce onu da yapalım. Şöyle bakın ayrıca ipimi taktım. En sonundaki bakın 5. pıpırığımıza ipimi sabitliyorum.
Çift düğüm attım. Bakın buradan da birinci olan kısma bakın bu şekilde birbirine tutturuyorum. Yine tekrar geri döndüm. Bakın. Yine aynı şekilde buraya da 3 tane küçük pıpırık yapıyorum. 3. Yine arttırma yaptım, 4'e çıktım. Ve son sıram. Bu sırada da toplam 5 tane pıpırık olacak. Ve işte bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Şöyle göstereyim bakın. Daha birçok böyle kolay anlatım videoları gelecektir. Kanalıma abone olup yorum yaparsanız da sevinirim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.